Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Yepyeni bir efsane mi gerçek mi bölümüyle karşınızdayım dostlarım. Bugün Clash of Clans'taki efsanelere veyahut gerçeklere bakacağız. Bu arada sevgili dostlar, videonun başındayken de şunu söyleyeyim. Eğer bu video konseptimize ilk defa denk geliyorsanız oynatma listesinde efsane mi gerçek mi diye bir oynatma listesi var. Diğer bölümlere de oradan ulaşabilirsiniz. Haberiniz olsun. Bu bölüm ile birlikte 8. bölüm oluyor yanlış hatırlamıyorsam. Yani öyle bir bilgilendirmek istedim. Ha, bu arada bu seriye özel her zaman 8000 like bekliyorum. Hani ona göre onu da unutmayayım. Şimdi diyor ki efsane my mift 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 artık neyse, şu efsane demek arkadaşlar. Şunu kısaca çevireyim. Diyor ki siz tüm inşaatçılarınız yükseltmedeyken, bakın şu inşaatçılarınızın hepsi yükseltmedeyken birini iptal edince usta inşaatçı otomatikmen işi bırakıp onun yerine normal inşaatçı geliyor. Böyle de, böyle çevirmişler bakın. İptal etti. Hop, usta inşaatçı diyor ki ben işi burada bırakırım. Diğer inşaatçılara işi devretti bakın. Şimdi bunu deneyeceğiz. Şimdi sevgili dostlar, şurada bir düzenek hazırladım. İlk inşaatçımızı çalıştıralım bakın. Bomba 1 çalıştır. İkincisini çalıştır. Üçüncüsünü çalıştır. Şöyle hepsini çalıştıralım. Kaç tane oldu? 1, 2, 3, 4, 5. Aynen 5 inşaatçımız oldu. Bu fazla, bunu kapat. Şimdi altıncısını çalıştıracağım arkadaşlar. Altıncısında da usta inşaatçı gelecek. Gelsin bakayım, usta inşaatçıyı bekliyoruz şu an. O dede hadi gel bakalım, bekliyoruz. Ha geldi, kendileri de teşrif etti arkadaşım. Şimdi bakın buradan şunu iptal edeceğim. Tamam mı bakın. İptal edeceğim. Usta inşaatçı da arkadaşlar. <laughs> İşi bırakıp gidecek. <laughs> Bu gerçekten var mıymış lan? Şimdiye kadar kaçınız fark etti? Bak usta inşaatçı tekrar gel bakayım. Usta inşaatçı gel buraya. Gel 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 gel. Abicim tekrardan işi bırak diyeceğim. Bak herhangi bir tane şu baştakinden işi bırak diyeceğim. Hop usta inşaatçı gitti. <laughs> Abi çok ilginç ya. Gerçekten çok ilginç. İlk defa böyle bir efsaneye denk geldim. Efsane diyorum, gerçeğe denk geldim arkadaşlar. Kaçınız bunu biliyordu, yorumlara yazsın. Hani gerçekten like atılır buna bile. Şimdi tekrardan çalış, gel buraya. Gel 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 gel. Şu seni iptal edeceğim. Bak yarı yoldan geri döndüreceğim arkadaşım. Gel gel gel. Usta inşaatçı hızlanmış lan baya. Şöyle şunu bir iptal ediyorum. Hadi tekrar git, görüşürüz. Bay bay. Şunu durduramıyor muyum? Durduramıyor muyum? Yok, durduramıyorum. Yani çok ilginç. İşi bırakıp gidiyor normal inşaatçı arkadaşlar. Yani ana köyümüzdeki inşaatçıya devrediyor. İlk gördüğümde gerçekten ben şok olmuştum. Hala da şoklardayım. Öyle yani bu efsanemiz gerçekmiş. Hadi bakalım diğerine geçiyoruz. Sevgili dostlar, burada diyor ki eğer sen köy binası 2 isen arkadaşlık isteği atamıyorsun. Ne? Gerçekten mi? Bir dakika bir bakabilir miyim? Köy binası 2 hesabım yok. Bu nasıl deneyeceğim? Şimdi bak, köy binası bir düşük seviyede yeni açılmış bir hesap var arkadaşlar. Buradan hemen adam kendi şeyinden deniyor. Hemen istek atacak kendine. Bak add the friend, yani arkadaş olarak ekle diyecek ve arkadaşlık isteği gitmeyecek. Vay be, gerçekten Bunu da bilmiyorum sevgili dostlar. Hani oyuna yeni başlayan arkadaşlarımız hiçbir şekilde arkadaşlık ekleyemiyor. Şimdi sevgili dostlar bir hesap açtım burada, tamam mı? Şu hesap burada duruyor. Bir dakika aga. Şuraları bir geçelim. Şuraları bir geçelim. Şöyle şuraları da bir kapat. Şimdi arkadaş ekleyeceğiz. Köy binası 2 otomatikman zorunlu bir şekilde belediye 2'ye bastırıyor oyun bu arada. Hemen sosyal diyorum. Oyuncu ara diyorum. Oyuncu etiketimi yapıştır diyorum. Bakın bu benim hesabım. Bizim klan arkadaşlar. Gelmek istiyorsanız Discord'dan alımlar var. Haberiniz olsun. Açıklama kısmında Discord linkini bulabilirsiniz. Şimdi şuradan hemen tekrardan abicim. Maalesef ya olmuyor lan harbiden. Lan şöyle bakayım başka var mı? Başkasına yollayacağım mesela. Belediye binası 14 değil de başka bir hesabım var. Mesela şuradan Anka hesabım var. Arkadaş olarak ekle. Buna da gitmiyor. Şurada Şimşek hesabım var. Buna bekleyeyim arkadaşım. Yok, buna da gitmiyor. Hiçbir şekilde arkadaş ekle özelliği aktif olmuyor arkadaşlar. Bu da gerçekmiş. Bunu da kaç kişi biliyordu, yorumlar kısmına yazsın. Bence bilmiyordu kimse. Ben de bilmiyordum yani. Şimdi burada ise diyor ki sevgili dostlar, eğer inşaatçıların etrafı kapalıysa siz bir yükseltme yaparsanız teleport oluyormuş direkt inşaatçı oraya. Bu şekilde çevirdi. Bilmiyorum yani İngilizceme ne kadar <laughs> güvenirsiniz. O da ayrı bir mesele. Şimdi bak hemen bu efsanemiz diyor ki bak şuradan sol üstte görüyorsunuz arkadaşlar. Ne diyor buradan? Bak etrafını kapatmış inşaatçıların, hop inşaatçı oraya ne yaptı? Teleport etti. Tekrar bakın. Bak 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 izle. Hop teleport oldu. Burada amaç ne biliyor musunuz? Buranın etrafını kapat, buranın etrafını kapat, teleport olacak. Bir deneyelim biz. Şimdi sevgili dostlar şöyle bir düzene kurdum. Adamın aynısı. Geliyor buradan dev bombayı basıyor. Aga. Aa iyi, başka inşaatçı geldi. Tamamdır, düzelttim sevgili dostlar. Bakın inşaatçı burada mışıl mışıl yatıyor gördüğünüz üzere. Şimdi gel bakalım buraya bas diyorsun. Hani teleport oldu? Bildiğin zıp zıp gibi, kanguru gibi duvarların üstünden atladı bu. Bir dakika, iptal et aga. İptal et. Şöyle seni bir şöyle geriye alacağım. Biraz geriye alacağım. Tamam, bir gel buraya. Bir burada bir uzan yat. Keyfine bak aga. Hiç önemli değil. Şimdi tekrardan bu kulübeyi yerine alalım. Tamam mı? O gelene kadar şöyle basıyorsunuz. Yok, koşuyor. Bildiğiniz arkadaşlar peşinde sanki biri varmış gibi koşuyor. Bu efsane. Ama bizde adamda oluyor arkadaşlar. Belki videonun bu arada kanalın ismini de göstereyim. Kanalın ismi nerede lan? Havoc Gaming'den izliyoruz bu arada. Onu da belirteyim. Like atlamışız. Ne görgüsüz ya. Adam bunu 3 Mart 2021'de attı. Biz şu an 2022 Ağustos'tayız. Bence kapatmışlardır o bug'ı arkadaşlar. O inşaatçı bug'ını kapatmışlardır. Demek ki eskiden oluyormuş. Onu bak. Aa, adam da aynısını denemiş ha bu arada bak. Adam inşaatçı kulübesini dışarıya almış. Kulübeyi dışarıya aldıktan sonra yakın hop basıyorum. Yok, eskiden demek ki bu varmış sevgili dostlar. Şimdiki efsanemiz ise diyor ki süper duvar yıkıcıların önündeki duvarlar. Ha aga tamam şey diyor ki eğer siz bir duvar yıkacaksanız süper duvar yıkıcıyla, eğer orada herhangi bir savunma binası yoksa hiçbir şekilde oradaki duvarlara gitmez. Bu arkadaşlar bir taktiktir aslında. Bu bir efsane değildir. Hani bu göstereyim bak bak izle.
Normalde herhangi bir şey yok değil mi? Şuradaki tüm binalar yıkılmış. Ne yapar? Şuradaki köşeye gider. Çünkü ilk sayı sol tarafta, hava savunması sol tarafta. Savunmaların önünü açmak için oraya doğru gider. Bu bir taktiktir bu arada. Hani bu bir efsane değil, gerçek aslında arkadaşlar. Bir taktik yani. Bu tabi süper duvar yıkıcının geldiği zaman olduğu için efsane olarak saymışlar bunu. Haklı olarak. Şimdi burada diyor ki yani bu efsanemizde dev topun topu arkadaşlar biraz değişik çeviriyor. Dev topun topu bu kadar çevirebildim. Ne yapıyor şimdi göreceğiz efsaneyi arkadaşlar. Ne, aşağı mı düşecek? Yo, düşmez ki. Devam eder gider. Aa, kayboldu. Ben kadro dışına çıkacağını da düşündüm de. Yok, devam etmiş arkadaşlar. Bak yine şuradan devam etsin. Gel abicim, şuraya kadar geliyor, sonra yok oluyor bak. Yine ikinci kez niye zortlattın beni? Abicim niye beni orada yalancı durumuna düşürdün? Bir dakika. Ha, kadran dışına çıktı. Demek ki bunun da bir menzili var. Menzilden sonra yok oluyor arkadaşlar. Bak tekrardan topu attı. Çünkü diğerinde arkadaşlar göstereceğim bakın. Şuraya bakın. Gidecek kadran dışına kadar çıkacak. Çıktı değil mi? Heh, zaten kendisi yapıyor. Biraz mesafeyi arttırıyor, uzaklaştırıyor sevgili dostlar. Bak mesafeyi uzaklaştırdı. Hop. Yani en köşeye aldı topu kısacası. Ve gördüğünüz üzere belli bir menzili varmış. Bunu da öğrenmiş olduk. Bu da bir efsane değil aslında, bir bilgi. Bakalım bu efsanemiz ne diyecek? Bu efsanemiz. Ha, bunu daha geçenki videomda açıklamıştım zaten arkadaşlar. Taktik videosunda. Yani birçok kişinin hala aklındaki soru şu. Ben laboratuvarımı basarsam yükseltmesi bitince, yani mesela çekiçten kitapla bitirirsem o yükseltmede olan birliğim de biter mi gibisinden böyle bir soru gelmişti. Geçen de gelmişti bana yorumlarda. Ama alın size cevabı arkadaşlar. Bakın tekrar kendisi göstersin. Şöyle aga. Ve biraz geriye aldım. Yani bunları denemenin bir anlamı yok arkadaşlar. Denenecek olanları deniyorum zaten ben. Bak laboratuvarı basıyor. 3. seviyeye bastı, tamam mı? Bitirecek şimdi aga. Bitir. Güzel. Ya bir dakika, ne yaptı, ne yaptı? Heh, bakın burada barbarı var. Barbarı yükseltmede hemen ne yapıyor? Laboratuvardan yükseltiyor. 69 elmasını veriyor. 30 elmastan bitirecek. Bakın barbarı yerinde duruyor. Bitmiyor. Bunu da bilgilendireyim. Yükseltmeniz kaldığı yerden devam edecektir. Bu da artık bu bilgi de ne yapıyorsanız yapın. Aga bu bilgi değil ki, bu bir gizem yani. Bu arada inşaatçı çekici var. İnşaatçı üstünde bilginiz var mı bilmiyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakın sevgili dostlar, şöyle göstereyim. Gel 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 gel. Şuraya yaklaştığınız zaman niye konuşamıyorum. Şurada bir çekiç gibi bir şey göreceksiniz. O inşaatçının çekici. Bunu gösteriyorlar. Ben bunu ilk geldiğinde de görmüştüm. Çünkü Supercell gizemleri bayılan, gizli saklı böyle untik untik işler yapan bir şirket olduğu için böyle şurada bile arkadaşlar bir şey çıkabilir yani. <laughs> O abartısı söylüyorum. Oradan bile bir şey çıkabilir. İlk geldiği zaman inşaatçı üstünde de ben bu şeyi denk gelmiştim. O çekice denk gelmiştim sevgili dostlar. Zaten benziyor da, çok fazla benziyor kendisi. Gördüğünüz üzere bunu göstermiş. Niye bu efsaneyle ne alakası var be? Vallahi bak ben bunu yapsam, bak özel videoda ben bunu yapsam eleştiririm. Adam yapıyor.
Neyse konuşmayacağım. Bir de efsane demiş ya, Allah'ım çıldıracağım aga. Bir de parmakla gösteriyor. Bak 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 izle. Bak bir de parmakla gösteriyor, şaka gibi ya. Tamam gördük aga, gördük. Peki şuradaki iskelet silüetini görenler var mı arkadaşlar? Bakın şurada bir tane daha var ve bu da gerçekti bu arada. Hani Goblin köylerinde buradaki kayaların arkasında böyle bal kabaklı bombalar saklı. Bunları da eğer isterseniz bir sonraki bölümde gösterebilirim sevgili dostlar. Bitmedi mi lan efsaneleriniz? Harbiden ha. Ha şey diyor burada arkadaşlar. Bak bak göstereyim. Diyor ki siz bir saldırı yapacağınız zaman, tamam bak çıktı gök, okey. Siz 30 saniye sonra saldırı başladıktan sonra hiçbir şekilde saldırı yapmazsanız ve süreniz sıfırlanırsa o saldırı sayılmıyor. Ne size eksi olarak geliyor, yani kupa kaybediyorsunuz, ne de adama saldırı yemiş gibi böyle bir dezavantajı oluyor. Hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Hatta saldırı günlüğünüze bile gelmiyor. Bakın hatta bekleyelim 30 3 dakika bekleyelim. Sevgili dostlar 0 dedi ve saldırı bitti. Okey miyiz? Okeyiz. Tamam. Şimdi eve geri dön diyeceğim. Bakın izleyin. Saldırı günlüğüme bile işlemedi sevgili dostlar. Rakibe de herhangi bir şey gitmedi. Bu arada güzel golümüzü kosmuşum. Vallahi yani 1 milyondan aşağı kesmiyor arkadaşlar. 1 milyondan aşağı kesmiyor. Bitti herhalde ya efsane mi gerçek mi? Bu da 8. bölüm. 9'da görüşürüz o zaman. Bir 8000 like bekliyorum artık bu arada.